Ya kaç kere aradım, kapalı.
Beraber gelecektin sana Berkay'la.
Evet, en son dün gece konuştuk. Her şey gayet iyiydi. Hatta ben ona sordum, geleyim alayım seni dedim. Yok dedi, ben kendim gelirim dedi. Hah, herkes geldi ama bir Sinan eksik.
Bülent!
Biz kimi bekliyorduk, kim geldi ya?
Ay yavrum, çok şükür başlamadan yetişti.
Meliha teyzeciğim, niye zahmet ettiniz?
Yavrum, yedi kat eller gelmişler. Ben mi gelmeyeyim çocuğum?
Ee, Pelin bizim lehimize şahitlik yapacak da o yüzden geldi o.
Ben de pek severim mahkemeleri. Eşe dosta hep gelirim. Hatta tanımadıklarıma bile gelir izlerim. Cinayet, işte hırsızlık falan.
<laughs> Ya senin bu anan çıldırmış.
Ay abla gerçekten geliyor. Hatta ben getiriyorum ama salona girmiyorum. Fobim var ya.
Ne fobisi kız?
Abla babamdan boşanırken annem beni şahit yaptı ya. Çocuktum işte, demek ki travmatik bir şeyler oldu. Mahkeme salonunda çok kötü oluyorum. Hele hakim falan göreyim, böyle elim ayağım titriyor.
Tamam yavrum.
Ah, Sinan geldi.
Canım. Canım oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne. Buyurun istediğiniz belgeler.
Sinan, Berkay nerede?
Yok abi, bulamadım.
Nasıl yok ya?
Yok işte. Belki direkt buraya gelecektir.
Davacı Tankut Sinan Yılmaz. Davalı Ceyda Kara ve vekiller.
Acele etse iyi olur. O olmazsa biz bu davayı kaybederiz.
Yavrum, Allah'tan ümit kesilmez çocuğum. Merak etme sen.
Hadi.
Of.
Gelip yanımızda yer alması işimize yarardı tabii ama gelmese de yarar.
Kazan kazan diyorsun yani. Ama merak etme. O buraya gelecek, biz de bunları buraya gömeceğiz.
Yaz kızım. Davalı ve davacı vekillerine söz verildi, belgelere bakıldı. Şimdi davacı tarafın ilk tanığını alıyoruz. Pelin Seyhan.
Lütfen oyalayın biraz. Belki o arada diğer tanık gelir.
Nasıl yapacağım peki?
Konuşun işte, uzatın lafı.
Kızım ne bekliyorsun? Geçsene yerine.
Geldim.
Bahsedilen olay anında, yani yemeklere zehir katıldığı zaman sen orada mıydın?
Ee, isterseniz ben olayın en başından başlayayım.
Anlat.
Ee, her şey benim düğünümle başladı. Davetiyesinden yemeğine, çiçeğinden pastasına kadar, hatta koltukların giydirileceği kumaşa kadar ben ilgilendim. Ama olmayınca olmuyor işte. Yani ben o gün talihsiz bir olay yaşadım. Düğün günü terk edildim.
Vakit kazanmaya çalışıyor. Müdahale etsene.
O senin dediğin Amerikan filmlerinde olur. Hakimin işine karışılmaz. Birazdan fark eder ve azarlar zaten.
Yıkıldım tabii ki. Ama pes etmedim. Yani benim başıma niye böyle şeyler geliyor diye bu işin peşine düştüm. Neyse işte sonra ben Filya'da çalışmaya başladım.
Aman iyi halt ettin.
Ay, öyle diyorsun da Meliha, oğlum bu kıza yanık.
Hanımlar kendi aranızda konuşmayın, çıkartırım dışarı.
Mahkeme adabını bilmiyor reis bey. Ben şey yaparım, sustururum kendisini.
Kız sen adamı ipe götürürsün vallahi ya.
Hadi kızım sen o gün ne gördüysen onu anlat.
Ee, ben o gün restorandaydım. Ee, ama tam olarak o anı gördüğümü söyleyemem.
Yani nasıl söyleyemiyorsun? Gördün mü görmedin mi?
Gelmeyecek.
Yani Ceyda'nın bunu yaptığı kişi bizzat bana yaptıklarını itiraf etti.
Berkay Korlu mu?
Evet.
E peki tanığınız nerede?
Efendim gelemedi. Ama elimizde ses kaydı da var.
Sayın Hakim, e, o ses kaydının reddini talep ediyoruz efendim. Müvekkilime şantaj yapmak amaçlı hazırlanmış olup gerçekle alakası olmayan mesnetsiz...
Hakim Bey, diğer şahidimiz Berkay Korlu da geldi.
Efendim Berkay Korlu bizim de şahidimiz. Söyleyecekleri gerçeği aydınlatacaktır.
Satmış yine.
Niye bu kadar geç geldin?
Geldim işte.
Sana aldığım takım elbiseyi niye giymedin?
Olmadı. Ben de rahmetli babamdan kalan bunu giydim.
Berkay Korlu geç yerine. Kızım sen de oturabilirsin. Senden önceki tanık hazırlanan yemeklere zehirli maddeyi Ceyda Kara'nın isteği doğrultusunda senin koyduğunu söyledi. Sen de itiraf etmişsin. Ne diyeceksin?
Ceyda Hanım, o takım gibi bana verdiğiniz hiçbir şey olmadı ya. Doğrudur hakim bey. Pelin Seyhan'a söylediğim onun kaydettiği ve mahkemeye sunulan ses kaydı bana aittir. O kayıttaki her şey noktasından virgülüne kadar doğrudur.
Ya yalan söylüyor, yok öyle bir şey.
Hayır, karar verdim, artık asla yalan söylemeyeceğim. Belki ömrümün sonuna kadar kiralarda yaşayacağım. Ama birlikte çalıştığım insanların yüzüne başı dik bir şekilde bakabileceğim.
Ya Sinan para falan vermiş, yalan söylüyor hakim bey, yok böyle bir şey.
Mahkemede olduğunu unutma, otur yerine.
Hakim bey para vermiş diyorum.
Kimse bana para falan vermedi. Bütün hatalarıma rağmen şefim bana sadece abilik yaptı.
Yeter artık. Atarım seni dışarı. Devam et.
Hakim Bey, Ceyda Hanım restoranda olup bitenleri öğrenmek istiyordu. Ben de orada çalıştığım için haliyle.
Yaz kızım. Eldeki deliller ve tanık ifadeleri sonrasında Ceyda Kara'nın Filya restorandaki ortaklıktan çekilmesine, diğer ortaklar tarafından hisse bedellerinin kendisine ödenmesine, ayrıca yaptıklarının insan sağlığına vereceği zarardan ötürü Ceyda Kara ve Berkay Korlu hakkında yeni bir ceza davası açılmasına karar verilmiştir.
iki yüz seksen beş, kırk beş,
Kurtulduk. Ee ortak, yine biz bizeyiz.
Hemen o kadar sevinmeyin. Hakim bedeli dahilinde dedi. Sizde o para ne arar?
Sen yorma o güzel kafanı böyle şeyler için. Ben bulacağım o parayı.
Nereden bulacaksın? Ha? Bu sefer de Pelin'e mi el avuç açacaksınız?
Kızım, bizim hiç kimsenin parasına ihtiyacımız yok, anladın mı? Gerekirse ben o ipotek parasının üstüne kor, gene de öderim.
Oldu.
Kimseye muhtaç değiliz biz.
Sen uyuma anne ona.
E, tabii oğlum. Allah Allah, bizim bunlara ihtiyacımız mı var? Hallederiz biz.
Anneciğim, o evin parası. Ona kimse dokunmayacak. Ben bir şekilde bulacağım o parayı. Herkesin içi rahat olsun.
Alo. Canım selam. Bankada mısın? Tamam, ben bugün uğrayacağım sana. Danışmam gereken birkaç bir şey var. Hoşça kal. Daha bitmedi. Canınız yanacak.
Alo Başak. Evet evet kazandık mahkemeyi. Ceyda işi tarihe karıştı artık. Bülent mi? Bülent salondan çıkar çıkmaz gitti, koşarak gitti. Siz şey yapacak mısınız, buluşacak mısınız galiba? Evet hemen gitti.
Sinan ben kaçıyorum abi. Başak'la buluşacağım. Siz de böyle birazcık yalnız kalın baş başa.
Aynen abi öyle olacak zaten. Ya benim bir şekilde bu Rüzgar'la olan evcilik oyununu ona anlatmam lazım. Yoksa içim rahat etmeyecek.
Sinan anlatma abicim, sus. Bırak kalsın ya.
Bülent, ben hayatımda artık pürüz mürüz kalsın istemiyorum abi. Dün de söyledim zaten mahkemeden sonra anlatacağım diye. Ne olur ısrar etme.
İyi abi sen bilirsin. Ne istiyorsan yap. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam canım, hadi öptüm seni. Hadi bay bay.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Bilmem, benim bir işim yok.
Tamam. O zaman her zamanki yerimize gidelim.
Neresiymiş orası?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.